Adalı Çoban kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda Teff Grass için tarlamızı sürmüştük ama bir haftadır yoğun bir fırtına olduğu için bölgemizde tohumları saçamadık. Yarın tarlaya tırmık çekilecek. Rüzgar da şiddetini hafifletecek. Tırmığı çekip ekimimizi yapabiliriz diye düşünüyoruz. O yüzden ben de tohumumu hazırlamaya karar verdim bugün. Şimdi rüzgar da olduğu için kilerimizde yapıyorum bunu. Yani karıştırma işlemini. Şimdi burada 5 kilogram sıva kumu var. Yine de ne olur ne olmaz diye eledim. Burada da şöyle efsane Teff Grass tohumumuz var. Şöyle görüyorsunuz. Kumla neden karıştır dediklerini çok iyi anlıyorum. Çünkü aynı kum tanesi kadar. Şimdi burada karıştırılmış hali de var. Şimdi bu 5 kilogram sıvı kumu. Bu 1 kilogram Teff Grass tohumu. Bu da karıştırılmış hali. Homojen bir şekilde karıştırılmış hali görüyorsunuz. Bunu böyle saçacağız tarlaya elle. Şimdi kumumuzu döktük. 5 kilogram kumumuzu döktük. Şunlar naylonun altında. Sıkıntı yok. Pürüzsüz yani naylonumuz. Şöyle arada küçük küçük yapraklar var ama onlar da sıkıntı olmaz. Şimdi tefgrasımızı, tohumumuzu şöyle dökelim. Görüyorsunuz, kumdan hiçbir farkı yok. Kumdan hiçbir farkı yok. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Ben birazcık şimdi hem çekip hem karıştırmak zor olduğu için biraz karıştırıp daha sonra tekrar videoyu açacağım. Şöyle bir kontrol ediyorum homojenliğini. Bakın görüyorsunuz kum ve tefgraslar. Yani amonyum sülfat gübresiyle falan da diyorlar ama bence en güzeli kum olur diye düşünüyorum. Çünkü birebir aynısı. Yani bunu naylonun üstünde değil de yerde yapan gördüm ben. Yine yani o da profesyonel bir abimiz de. Biga'daydı galiba. Çanakkale Biga'daydı. Yani yerde, çünkü yerden alması tohum kaybınız fazla olur diye düşünüyorum yerde. Naylonun üstünde yaparsanız çok daha iyi olur. Çünkü naylondan hiçbir şekilde kaybınız olmuyor yani. Direkt kıvırıp Atacağınız kovanın içine döktükten sonra hiçbir şekilde tohum kaybı olacağını sanmıyorum. Yani bütün tohumlarınızı tarlayla buluşturmuş olursunuz. Ya böyle daha güzel. Sesim birazcık kötü, biraz rahatsızım. O yüzden kusura bakmayın. Yeni yeni düzeliyorum. Ama bu da karışmış vaziyette şu anda. Bakın şöyle her yerden alıyorum mesela. Tohumlar kumla. Şöyle şuradan alayım. Bakın. Yani bunu bu şekilde <laughs> mibzerden atmak, şu ayarı tutturmak biraz zor. Bakın burada bile tıkanıyor yani. Şu an hiç kıpırdatmıyorum elimi. Bence mibzer, fırfır, ne bileyim. Bana biraz böyle çok şeymiş gibi geliyor. Efsaneymiş, ne bileyim, öyle bir hayalmiş gibi geliyor hani öyle başarı elde etmek. Yani yine de yapılırsa tebrik ederim yani. En azından bizi büyük bir şeyden kurtarmış olurlar. Bütün şeyleri yapmama gerek yok, aşamaları. Yani süreç aynı yani. Yine karıştıracağım, dökeceğim, karıştıracağım, dökeceğim. 1 kiloya 5 kilogram sıva kumu, 1 kilo tohuma 5 kilogram sıva kumu dekara karıştırıyorsunuz. Kovanıza koyuyorsunuz. Tarlanıza saçıyorsunuz. Ekim videosunu, işte merdane çekimini, tırmığa yetişebilirsem. Çünkü abinin traktörü arızalanmış. Halil abinin, tarlamızı sürenin. Tamirden gelmesini bekliyoruz. Bugün gelecek de onu arayacağım şimdi. Eğer gece müsait olduğu zaman da ben çekeceğim dedi, hemen gelir gelir gelmez dedi. Gece de gelse gelir çekerim dedi. Eğer öyle bir aksilik olmazsa, gündüz müsait bir zamanda olursa tırmık videosunu da çekerim. Merdaneyi de, ekimi de, sulamayı da aynı şekilde yine çekeceğim.